Gmail verileri sızdırdı. Tam 183 milyon kişi endişeye kapıldı. Dünyanın en çok kullanılan e-postası Gmail'e veri sızıntısı yapıldı. Ancak bu sızıntı yeni değil, yeni fark edilen bir sızıntıydı.
Aman dikkat, Gmail hesabınızın şifresi çalınmış olabilir. Bu durum banka ve hesap bilgilerinizin siber korsanların eline geçmesine sebebiyet verebilir.
Veri sızıntısı 6 ay önce Nisan ayında gerçekleşti. Ancak olay kısa süre önce fark edildi.
183 milyon Gmail hesabı hacklendi iddiaları kamuoyunda büyük yankı uyandırdı. Geçmiş yıllarda farklı platformlara yapılan saldırılarda elde edilen Gmail adresleri ve şifreler hala internette dolaşıyor. Bu eski veriler siber suçlular tarafından yeniden kullanılabiliyor.
Google bu iddiayı yalanlasa da durum ciddi. Şifre sızıntısı sayesinde siber korsanlar yalnızca Gmail hesabına değil, aynı e-postaya bağlı diğer platformlara da erişim sağlayabiliyor.
Gmail birçok kullanıcı için sosyal medya, alışveriş ve banka hesaplarına erişim anahtarıdır. Şifremi unuttum bağlantıları üzerinden diğer hesaplara da ulaşmak mümkündür.
Peki Gmail kullanıcıları ne yapmalı?
Pek çok kişi farkında olmadan tarayıcılarına şifre kaydediyor. Tarayıcıya kayıtlı şifreleri düzenli olarak kontrol etmek, gerekirse silmek veya güvenli bir parola yöneticisi kullanmak önem taşır.
Siber saldırılardan korunmak için iki aşamalı doğrulama kullanmak öneriliyor.
Güçlü ve benzersiz bir şifre belirlemek, iki aşamalı kimlik doğrulamayı etkinleştirmek ve şüpheli girişleri düzenli olarak kontrol etmek en temel güvenlik adımlarıdır. Dijital dünyada en etkili koruma bilinçli kullanıcı davranışıdır.